Keşke herkes sizin gibi mutlu olsa. En komik oyuncu sizsiniz, mutlu sırtmanız herkesi mutlu ediyor. Ama sizden iyi gülebilen kimse yok. Yaya gibi kalbiniz var. Demiş sürekli. Siz iyi ki Yeşilçam'da olmuşsunuz. Unutulmaz diziler ve filmler bıraktınız. Uğraşı'da uyu Kemal Sunal. Ama replikleriniz hiç unutulmaz. Lütfen cennette kendine iyi bak. Kemal Sunal. Bildiğiniz gibi on bir Kasım bin dokuz yüz kırk dört Malatya doğumluydu ve elli altı yaşında üç Temmuz iki bin yılında uçakta fenalaşarak hayatını kaybetti. Kemal Sunal anmak üzere üç Temmuz günü Kemal Sunal'a şiir yazdım. Hoşunuza gittiyse like atın ve Kemal Sunal hashtag yazın. Görüşmek üzere, bay bay. Güzel kız, güzel bayan. Allah seni güzellerinden etmesin. Muhteşem bakışların var. Damat gibi şirinsin sen. Elma gibi güzel, erik gibi yeşilsin. Kedi gibi bakıyorsun sen. Allah seni yüzünü hep güldürsün. Rapunzel gibisin, su gibisin. Turp gibi sağlıklı bir nasip olsun. Allah sağlık ve kuvvet versin. Gamze Karta seni çok seviyoruz. İyi ki YouTube'dasın. YouTube'da hayatında başarılar. Gamze Karta bizi duyuyorsan bizim şerefimize bir abone olmayı tavsiye ederiz. Sana iyi arkadaşlayacağız. Söz veriyoruz. Gamze Karta'ya şiir yazdım. Hoşunuza gittiyse like atın. Selamlarımız olsun. Görüşmek üzere, bay bay. Özgüvenli, sevecensin sen. Zümrüt gibi gözlerin var. Gül gibisin, yeşil doğu gibisin. Üzüm gibi tatlı, limon gibi saçların var. Rüyalardaki Pamuk Prenses gibisin. Bu güzel yer hiç bozulmasın. Aydınlık geleceği hep seninle olsun. Aile saçkısı, yaye saçkısı ve kadife yüzlüsün. Allah seni hep güldürsün. Kendine iyi bak, hep mutlu ol. Allah seni iyi insanlarla karşılaştırsın. Rabbim seni kötülüklerden korusun. Özgür Baraka'ya, yani Uzun Bakanlı'ya akrostiş şiir yazdım arkadaşlar. Özgür Baraka'ya sevgiler, selamlar olsun. Uzun ömür ve hep Allah olsun. Özgür Barak'a diyorsa hemen bize cevap ver ve like atmaya başla. Görüşmek üzere, bay bay.
Cesur yürekli bayansın. En güzel bakışa sahip tek sensin. Rapunzel'e benzeyen kızsın sen. En güzel giyen tek bayandır. Ne giysen sana yakışıyor. Yıldızın parlak, parlak pırlanta gibisin. Aslan yüreklisin ve elek gibi. Ya pembesi ve doğal yeşili gibisin. Daima kalbin gibi tertemizsin. Issız ada gibi sessiz ve sakinsin. Zencefil gibi güzel ve şirinsin. Ceren Yıldız. Kendine iyi bak. Duyuyorsan beni yor baba yorum yaz. Veya duyuyorsan veya şu anda izliyorsan bu şiir sana hediyemdir. Ceren Yıldız'a akrostiş şiir yazdım. Sürpriz oldu böyle. Hoşunuza gittiyse like atın. Görüşmek üzere, bay bay. Ceren Yıldız'a selamlar. Sevimlisin, yakışıklısın mavi saçlı. En neşeli ve karizmatiksin. Muhteşem bir erkeksiniz. İyi bir bilim adamı gibisin. Hikayesi yazacak bir erkeksin ve seni çok seviyoruz abi. Ama başarılısın, çok çalışkan. Renkli saçı çok seviyorum. Orkide çiçeği gibi narin ve güzel. Lütfen anne ve babana iyi bak. Sırf ol, kendine iyi bak. Sırf o şiiriydi. Hoşuna gittiyse like at. Görüşmek üzere, bay bay. Büyük yetenekli sesin var. Ufkun temiz, yüreğin temiz. Rüyaların en müthiş sesidir. Altın kalpli bir müzisyen. Konserlerin başarılı olan adam. Bu kadar başarılı bir yazar gibi. Uğurlu ve tecrübeli müzisyen Yakin, seni çok seviyoruz. Uzun ömürler versin sana. Tam bir çalışkan adamsın. Burak Bulut. İyi ki güzel sesin var. Kurtuluş Kuş. Kadife sesin var. Mükemmelsin. Uğutların harika. Ses müthiş. Temiz kişiliksin. Diyetin efsane. Ufkun hep açık, yüreğin temizdir. Lütfen müziğe devam et, pes etme. Şirin ve yakışıklı bir erkeksin. Kardeşin aynı senin gibi müzisyen. Uzun yılların hepsi hep sizinle olsun. Şık ve zarif ve giysisi güzel. Kurtuluş Kuş, kendine iyi bak. Burak Bulut ve Kurtuluş Kuş kardeşler iki tane akustik şiiri ikisi birden yayınladım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Burak Bulut'un şiiri var.
Kurtuluş Kuş'un şiiri var. Hangisi sizce daha güzel oldu? Yorumlara yazın. İkisine de selamlarımız olsun arkadaşlar. Burak Kurt, Kurtuluş Kuş kardeşleri akrostiş, iki tane akrostiş şiir yazdım. Hoşunuza gittiyse like atın. Görüşmek üzere, bay bay. Arkadaşlar hepinizi Cemre Solmaz'ın akrostiş şiiri okumaya davet ediyorum. Cemre Solmaz'a akrostiş şiir yazdım. Like atın. Görüşmek üzere, bay bay. Bebeto Burak tenor sestir. Uzun yıllar hep senin olsun. Altın kalpli bir şarkıcısın sen. Kendisi Fenerbahçe sevdalıdır. Kendisi aynı zamanda oyuncudur. Unutulmaz sanatçısın sen. Tam bir yakışıklı müzik adamı. Burak Kut yirmi sekiz Ağustos, yirmi yedi Ağustos bin dokuz yüz yetmiş üçte doğdu. İstanbul çocuğudur. Seni çok seviyoruz. Burak Kut bize buradan duyuyorsan bize mesajını iletebilir misin? Ya buradan da Burak Kut hayranları bizi takip edin. Burak Kut seviyorsanız like atın. Ve şarkılarını da yazın yorumlara. Görüşmek üzere, bay bay. Okumak isterseniz size bırakıyorum. Görüşmek üzere, bay bay. Sesin senin tıpkı Müslüm Baba gibi. En yakışıklı sanatçısın sen. Muhteşem şarkı söylüyorsun. İyi bir müzisyensin sen. Cesaret ve cesur ve centilmen. En güzel şarkı, en güzel şarkı sözleri var adam. Ne güzel müzik yazarısın sen. Kendi kariyerinde başarılar sana. Cenk Baş sevecek. Sevecek. Seni çok seviyorum. Sevecek beni duyuyorsan bana mesaj at. Ve yorumlara yaz ve takipçilerine merhaba de. Sevin Cenk'e, yani Cenk Baş'a akrostiş şiir yazdım arkadaşlar. Sevecek seviyorsanız takip etmeye başlayın. Yorum yazın, yorum yazın. Takip edin, beğeni atın, yorum mesaj atın, like atın. Görüşmek üzere, bay bay. Rahat ve yakışıklısın sen. Efsane bir tarzın ve sesin var. Yıldız gibi pırıl pırıl parlayansın. Ne güzel şarkı söylüyorsun sen. Müziklerin karizmatik adamı. En doğal haliyle müzisyendir. Natürel erkek tarzındasın sen. Neyman, gerçek ismi Yusuf Aktaş'tır. altı Aralık bin dokuz yüz doksan beşte İstanbul'da dünyaya gelmiştir. TikToker, blogger, YouTuber.
Hoşunuza gittiyse like atın ve hemen duyuyor musun be hemen Yusuf Aktaş. Beni takip etmek istersen kanalıma abone ol yeter. Ve like at. Sizler de like atabilirsiniz. Ve okumanız için size özgürce bırakıyorum. Görüşmek üzere, bay bay. Ve akostişi yazdım. En yetenekli insanıdır. Neticede konuşkan dostu. En tecrübeli oyuncudur. Sıra dışı bir sese sahiptir. Başarısı ve kendine güveni olan ama videoyu çekmeyi seven birisi. Tam müzisyen kurdudur. Uslu ve akıllı çocuklar gibidir. Renkli dünyaların erkeğisin. Enes Batur. Seni çok seviyoruz. Enes Batur. Hepiniz aslında onu on bir sene önce tanıdınız. iki bin on ikide YouTube'a başladı arkadaşlar. Enes Batur duyuyorsan bize yorum, yorum yazar mısın bize bir daha yorum yazar mısın Enes Batur? Seni çok seviyoruz. Ben seni çok yakından iyi takip ettim birisiyim. Like atmaya başlayın arkadaşlar. Enes Batur'u takip edenler beni takip etsin. Görüşmek üzere, bay bay. Çift sese sahip şarkıcı. İyi şarkı sözleri yazan kişisi, rüyalarımın koşan müzisyeni. Keşke herkes senin gibi koşsa. En güzel şarkı söyleyen adam. Ya ki insan, keşke geri dönsen. Ama şarkıda yaşanmışlık var. Mutlu ol, mutlu gülümse, mutlu kal. Fegan Bilkerem. yirmi Mayıs bin dokuz yüz altmış altı İstanbul doğumludur. Müzeyyen Geri seni çok özledik. Fegan Bilkerem'e şiir, akrostiş şiir yazma dostlar. Bilkerem sevenler direkt yorumlarda kendini belli etsin, yazsın ve like atsın. Hoşuna gittiyse Bilkerem şiiri like at. Görüşmek üzere, bay bay. Burak Bey çok iyi birisidir. Ufak tefek sevimlidir. Rol olarak çok komik arkadaş. Ama sevilen iyi kalpli insan. Keşke sevecen birisi olsaydın. Kışkırtmaların harika yapıyorsun. Ama seninle tanışmak isterdim. Hakim Baba gibisin sen. Arkadaş olsak sohbet ederdim. Komik kişiliğin var senin. Altın kalbin var sizin. Şakacı tipi var sende. Burak Karakaş yedi Aralık iki bin bir yılında İstanbul'da dünyaya geldi. Üç kardeşlerdir.
Burak Karakaş diyor musun be? Burak Karakaş, Burak Karakaş. Diyorsan bana cevap, benim cevabımı ver. Ve hoşunuza gittiyse like atın. Görüşmek üzere, bay bay. Burak Karakaş yani. Mükemmel bir sesiniz var ama harika gitar çalıyorsun. Zamansız şarkıları hikaye gibi müzik yapıyorsun. Aynı zamanda güzel gülümseme, renkli kişiliği olan adamı. Ama o bakışı çok özeldir. Lakin grubun ismi Mazhar Fuat Özkan'dır. Allah sana uzun ömür versin. Bir güzel şarkın var senin. Sen çok yaşa Mazhar abi. Onlarca şarkıda, şarkında imza var. Nice uzun ömürler versin sana Mazhar Alanson. Mazhar Alansoy'a akrostiş şiir yazdım. Hoşunuza gittiyse ve Mazhar Alansoy, Mazhar Fuat Özkan hayran ve varsa da bize yorumlarda belirtsin. Şiirimi beğendiniz mi? Like atın. Görüşmek üzere, bay bay. Altın saçlı sanatçı Anayye'dir. Lokum gibi harika şarkıları var. En güzel kadife sese sahiptir. Yeşil yapraklı bir yonca gibidir. Ne güzel hit parçaların var senin. Allah tuttuğun altın etsin. Tecrübeli ve tutkulu ve başarılısın. İyi şarkıcı olmuşsun. Aynen. Lütfen mesleği sakın bırakma. Keşke seninle tanışsak, arkadaş olsak. İyi ki doğdun Anya Tilki. Doğum günün kutlu olsun Anya Tilki. Duyuyorsan ve Anya Tilki. Cevabımı cevap ver. Ve beni takip et. Kanalıma abone ol, bildirimleri aç. Anya Tilki sevenler like atsın. Görüşmek üzere. Bay bay. Zaten Anya Tilki'ye sevgilerimizi, selamlarımızı iletmiş olalım. Görüşmek üzere. Bay bay. Burhan arabesk kralıydı. Uzun yıllar arabeske hayat verdi. Rahat ve huzur içinde uyu Burhan. Hep şarkılarla hatırlayacağız seni. Altın kalpli Burhan Çaçan. Uğur içinde uyu Burhan Bey. Çok özleyeceğiz Burhan Usta seni. Ama seni unutmadık, unutulmaz. Çok seviyoruz seni Burhan abi. Arabeskin abisi ve sanatçısıydın. Ne olur cennette kendine iyi bak. Burhan Çaçan'a aittir. Burhan Çaçan'a yazmış olduğum şiir bana aittir. Herkes yorumlara Burhan Çaçan yazmayı unutmasın arkadaşlar. Burhan Çaçan'ın kasetlerini ve şarkılarını ve filmlerini muhakkak izlemişsinizdir. Sanki aklınıza geliyorsa yazmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere.